Aleyküm arkadaşlar. Benim bahçedeki kedilerimi biliyorsunuz, su kapları bazen kirleniyor, yenilemem gerekiyor. Ne yapıyorum? Şimdi size göstereceğim her zaman ne yapacağımı. Bilinçlendirme videosu olarak da düşünün bunu. Bu işin ayıbı yok yani. Bakın görüyor musunuz su kaplarını? Ben şimdi bunları alacağım arkadaşlar. Bunu aldım. Bunu da aldım. Bakın görüyorsunuz 3-4 tane var. Bunları benim sokak hayvanları bahçede baktığım için su kapları kirleniyor biliyorsunuz. Temizlememiz icap ediyor. Çok yeşilleşiyor. Hayvanların bağışıklıkları zayıf, kuşların da kedilerin de yani. O yüzden devamlı ya yıkama imkanınız varsa yıkayın su kaplarını temizliyor. Yoksa da bulduğunuz böyle şişelere, damacanları, boş damacanları geri dönüşüm niyetiyle kullanırsınız. Şimdi bunları alacağım, eskilerini çöpe atacağım. Bunları yenilerek koyacağım yani, anlatabildim mi arkadaşlar? Bu tarz videoların devamı için de beğenirseniz, abone olursanız makbul geçer. En kötü bir kedi patisi, bir kalp. Yani koyarsanız da daha güzel olur. Ön plana çıkar. Bütün hayvanseverlere gelsin. Elimden geldiğince bilinçlendirme videoları çekiyorum biliyorsunuz. Bu hayvan sevgisi içimizden gelen bir olay. Gücümüz el verdiğince, dilimiz döndüğünce, imkanımız olduğunca bakmaya çalışıyoruz. Selamünaleyküm, bütün hayvanseverlere gelsin. Hayırlı günler.